Menfaatten başka hiçbir şey görmediler. Bir gün öyle bir gün böyle. Hiçbir karakterleri yok. Hiçbir çizgileri yok. Tek ilahları var, hevaları. Hevası nerede onu ilah gösterirse ona tapar. Hevası bitti mi ayağının altına alır, onu ezmeye başlar. Bütün o mehasinden gözlerini kapadılar. Ne güneşi, ne gö- gökyüzünü, ne yıldızları, ne çiçekleri görmediler. Gözlerini kapadılar. Ve o üstadın irşadatından, şakirtlerinin ikazatından kulaklarını tıkadılar. Hatta ikaz eden şakirtlerini Ebu Hanife gibi, değil mi? Zindanlara attılar. Katlettiler. İmam Ali gibi radıyallahu anh. Hazreti, Hazreti Ömer Efendimiz gibi radıyallahu anh. Katlettiler. İkazatları duymamak için. Allah'a olan düşmanlıklarından. Kulaklarını tıkadılar. Hayvan gibi yiyerek, hayvandan aşağı düşerek gaflet uykusuna daldılar. Kendilerini dünyanın ebedi hakimi zannettiler. Ölüm yakalayıverecek böyle. Hazreti Azrail Aleyhisselam bekliyor. Nasıl bekliyor bilmiyorum ha. Firavun acaba nasıl bekliyordu böyle? Vakit gelse de gadab-ı ilahi benim üzerimde bir aksetse, ruhunu bedeninden söküp alsam şöyle bir. Kendini bir şey zannedenlerin hiçbir şey olmadığını kendileri de görse.